Bu sene de e, Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Silivri Belediyesi'nin organizesiyle hayır sahibi vatandaşlarımızdan aldığımız kurbanlarımızı bu alanda, kesim alanımızda kesip ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza gün içerisinde dağıtımını gerçekleştireceğiz.
Yine bir Kurban Bayramı geldi. Başkanımız bizi yalnız bırakmadı. Sağ olsun bize yardımcı oldu. Malımızı sattık. Allah kabul etsin. Başkanımız sağ olsun.
Büyük Allah e, kolaylıklar versin.
E,
Yaptığımız işleri e, hayrını da kabul etsin, yapılan hayırları.
amin. Başkanım, vekaletleri alıyoruz. Kurbanınızı kesmemiz için e, bizi vekil tayin ettiniz mi?
Tabii ki. Ettim.
Vekil tayin ettiniz mi başkanım?
Ettim.
Bu yılki yapılan bağışlarımızla ilgili vekalet işlemi yapılmıştır. Vekaletinizi size veriyoruz. Ben de aldım, kabul ettim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Volkan Başkanımızın çok selamları var ablacığım. Hayırlı bayramlar tekrar. Ablacığım hayırlı bayramlar tekrar. Volkan Başkanımız çok selam var.
Hayırlı bayramlar, sağ ol evladım.
Belediyesi'nden geliyoruz. Volkan Başkanımın çok selamları var. Hayırlı bayramlar diler.